Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar tavada börek tarif vereceğim. Hamur yoğurmak yok, açmak yok. Çok kolay, çok pratik bir tarif. Hem de çok sağlıklı, sebzeli, tam da mevsimi olan sebzelerle yapabileceğimiz bir tarif arkadaşlar. İlk önce bir demet pırasayı küçük küçük doğramakla başlıyorum. Pırasa yerine taze soğan yaprağı da kullanabilirsiniz. Rahatça karıştıracağım bir tepsinin içine alıyorum arkadaşlar. Daha sonra ıspanaklarımı küçük küçük doğruyorum. Ispanağın miktarı yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Onu da aynı şekilde tepsinin içine alıyorum. 2 tane patatesim var. Onu rendenin küçük yeriyle rendeliyorum daha rahat pişmesi için. Daha sonra suyunu sıkıyorum. Onu da tepsimin içine alıyorum. Şimdi içinin sosunu yapacağım arkadaşlar. 3 tane yumurtayı çırpma kabına kırıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt, yarım paket kabartma tozu. İyice çırpıyorum arkadaşlar. Toplamda 4 yemek kaşığı un ilave ettim. Ama siz her zamanki gibi kontrollü bir şekilde ilave edin. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Şimdi yaptığım sebzeli karışımı karıştırıyorum arkadaşlar. Hiç tuz ilave etmiyorum tepsinin içine. Sosunu ilave ettiğim için. Şimdi sosu da üzerine ilave edip döküyorum. Şimdi her tarafına gelecek şekilde iyice karıştırıyorum. Tavamın her tarafını yağladım arkadaşlar. Şimdi yaptığım karışımı içine döküyorum ve kaşık yardımı ile yaydırtıyorum.
Tavamı ocağa aldım arkadaşlar. Aygazın büyük yerinde kısık ateşte pişirmeye bıraktım. Her tarafına gelecek şekilde döndürerekten pişiriyorum. Bir tarafı pişti arkadaşlar. Şimdi ters çevireceğim. Şimdi diğer tarafını da aynı şekilde pişiriyorum. Kenarlarından sıvı yağ akıtıyorum arkadaşlar. Arka tarafı da daha rahat pişmesi için. Şimdi her iki tarafı da pişti arkadaşlar. Şimdi bir tepsinin içine alıyorum. Daha sonra istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben ufak kareler halinde kesiyorum. İsterseniz daha büyük bir şekilde de kesebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok lezzetli oldu gerçekten. Hamur yoğurmak yok, açmak yok. Tepside yapabileceğimiz, 5 dakikada yapabileceğimiz bir börek tarifi. Şimdi servis tabağına alıyorum. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.